Tokyo, dünyanın en kalabalık ve en hareketli şehirlerinden biri. Burada modern gökdelenler gökyüzünü delerken, birkaç sokak ötede yüzlerce yıllık tapınaklar sessizce ayakta durur. Shibuya kavşağında aynı anda binlerce insanın karşıya geçtiğini görmek, şehrin ritmini hissetmenin en iyi yoludur. Şehrin ışıkları, özellikle geceleri, Tokyo'yu adeta bir rüya gibi gösterir. Shinjuku'nun neon ışıkları, renklerin ve hareketin büyüleyici bir karışımını sunar. Akihabara'nın elektronik mağazaları ve anime kültürü ise gençlerin ve teknoloji meraklılarının buluşma noktasıdır. Ama Tokyo sadece teknoloji ve kalabalık demek değildir. Asakusa'daki Sensoji Tapınağı kentin köklü tarihini hatırlatır. Bahar geldiğinde sakura ağaçlarının pembe çiçekleri şehri adeta bir masal diyarına çevirir. İnsanlar parkları doldurur, fotoğraf çeker ve bu kısa ama büyüleyici güzelliğin tadını çıkarır. Ve tabii ki Shinkansen, dünyanın en hızlı trenlerinden biri. Tokyo'dan başka bir şehre dakikalar içinde ulaşmak mümkün. Şehir hem geleceği yaşatır, hem geçmişin izlerini korur. Tokyo keşfetmek isteyenlere bitmeyen bir hikaye sunar. Adeta her köşesi yeni bir macera, her caddesi yeni bir keşif vaat eder. Burada zamanın nasıl geçtiğini anlamak neredeyse imkansızdır.